Zaten diğer çeteler de bu kadar bekletmeyecek. İlk çete olduğu için öyle oldu.
Aynen aynen başlayalım abi hızlı hızlı. Başlayalım abi aynen. Aleykümselam İzmirli, hoş geldin kardeşim. Abi ne oluyor anlatır mısın dostum? Çete savaşları var. Çete savaşı. Ee, onları gösteriyorum. Ben de çete savaşına katıldık bizim çete olarak. Ee, şimdi üç tane çete var.
User left your channel.
Ortada kozlarını paylaşacaklar. Ee, çetede arkadaşlar kazanan çeteye her bir üyesine üç milyon dolar oyun içerisinden para gönderilecek. Kazanan, e, kazanan arkadaşa hediye. Ee, böyle de bir ödülü var kazanan çete. Kazanan çete e, üçer üçer takat katılıyor bütün arkadaşlar çete olarak. E, görüyorsunuz. Onların her birisi de <clears throat>
User joined your channel.
savaşacaklar.
Evet, birazdan başlıyoruz. Son saniyeler.
Pistolle, tabancayla.
Son bahislerinizi gönderin arkadaşlar.
Son bahisleri gönderelim arkadaşlar. Göndermek isteyen evet. E, başladı galiba. Aynen. Tuz yapacağım. Sıkıntı çıkarma abi. Dostum bilmiyorum ki ya. Çıkar mı? Çıkmaz bence ya. Daha yeni başladı.
Fire!
Teşekkür ediyorum. Maver Mav, Mavzer elli beş. Başpolis Tam Bey'i canım Helket'im benim <laughs> demiş.
Sen onu oradan yazdıktan sonra zabıtaya şeyler çıkar.
Teşekkür ediyorum bir T L'lik bağış için.
Sıkıntılar çıkar.
E, ateşimle başlayacak dedi. Tamamdır.
Kronometrede zaten ben de buradan söyleyeceğim.
Çoban tüm emniyet teşkilatına selamlar he he demiş. Aleykümselam arkadaşlar tekrardan. Z Z H H mesaj attı.
User joined your channel.
Anıl başladı.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
User left your channel.
Başladı arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi e, şu taraftaki çete kim?
Evet, bakalım neler neler oluyor.
<coughs> Kos çetesi bu tarafta. Bu çete kim ya? Göremiyorum ki abi. Neyse ya boşver. Şöyle kalsın. Millet etrafa yayıldı abi. Etrafı tutuyorlar görüyorsunuz.
İndireyim mi?
Ha yok yok böyle güzel. Hiç elleme abi.
Tamam.
Aa evet. Kıta kıtadan Jon Snow e, Kos'tan Astarion'u vurdu arkadaşlar.
Çok seri bir şekilde başladı.
Şurada çatışma oldu. Evet görüyorsunuz. Teşekkür ediyorum bağışlar için arkadaşlar. Şu an bakamıyorum. Çatışmayı gösteriyorum size.
Burada büyük bir çatışma dönüyor arkadaşlar. Şuradan da adamlar etrafı gözlüyorlar. Temkinli gidiyorlar. Selamlar, herkese zarar gelmesin <laughs> demiş İskender. <laughs> Eyvallah, aleykümselam. Buradaki arkadaşlar da temkinli ilerliyorlar. Şuradaki arkadaşlar da gizlenmişler. Evet. Hafif bir bakış var.
Evet, gene bir çatışma çıktı şu anda.
Evet. Sıkıyorlar ardı ardına. Arkada bir tane daha adam varmış. O da güzel. Burada da kendini garantiye almış bu adam. Şimdi bu e, kimler e, olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Söylersem hani e, ghost olur falan. Olmasın. Ben şöyle gösteriyorum. Şimdi bu insanların isimleri belli olmayınca kim ne de, nerede ne tarafta belli olmaz arkadaşlar. Elimden geldiğince ben olayları, çatışmaları aktaracağım. <coughs> Şimdi burada bir çatışma döndü hemen. Bir tane adam öldü. Şimdi buradan da tam arkalamaya çalışan bir e, adam var. Bakalım ne olacak. Evet, şurada bir kozlar paylaşılacak mı acaba? Bakalım. Şurada çok tehlikeli bir olay var abi. Buradan da şuradan da devamlı şey yapıyorlar, bakıyorlar. Burada da bir şeyler olacak. Kaç dakika kaldı?
Hemen geçelim global mesajımıza.
iki dakika kalmış, okey. <coughs> Çatışma sürüyor. Aa, burada bir çatışma çıkacak abi.
Şimdi hızlanırlar.
Adam rushlıyor. Ve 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 büyük bir çatışma. Evet, N V Shooter Kos Onur Dinsever'i vurdu. Şurada da bir çatışma dönüyor.
Çıktı gene bir çatışma.
Aynen aynen. Shooter vurdu Onur Dinsever'i. Burada bir çatışma dönecek inşallah, bakalım ne olacak abi. Çok tehlikeli şeyler oluyor ya. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bağışlar için. Çok sağ olun. Yayına destek oldunuz. Son bir dakika kaldı. Bakalım neler olacak. Herkes artık çok mobil. Hızlı hızlı rushlıyorlar. <clears throat> Evet, şuradan adam bakıyor.
Koth çetesinden biri düştü. Daha önce ölmüş müydü arkadaşlar?
Aha, o öldü ya. Onu N V, N V vurdu onu. Çok küçük bir alana sıkıştılar.
Hızlı ilerliyorlar. Bunlara bir artı bir bonus verelim mi abi? Böyle giderse güzel gidecekler gibi.
Ee, yani bilmiyorum, sen bilirsin. Şimdi çatışma çıkabilir zaten.
Haydi. Çıkacak çıkacak belli. Verdim artı bir.
Evet, rushlıyorlar abi. Şu ortadaki adam patates olacak ve oldu aynen. Kıta, ee, kıta Jon Snow Kos Yağız'ı vuruyor arkadaşlar. Evet, kıta Jon Snow N V Demir'i indirdi. Büyük bir çatışma dönüyor bu karambolde arkadaşlar.
Oo.
Koridorda. N V Shooter kıta Mercedesçiyi vuruyor arkadaşlar.
N V'ler ve kıtalar kaldı şu anda.
Aynen, N V'ler ve kıtalar kaldı. Kan gölüne döndü ortalık.
Oo. Çok güzel bir çatışma var.
Herkes birbirine şu küçük dar alanda sıktı. Büyük bir çatışma döndü şurada. Herkes sağa sağa sola betonun